Yok ya dedim.
Oh shit.
Oha.
Aha.
<gasps>
Aa boss.
Yazık.
Geldi boss.
Abu dedi.
Aa bu eleman gerçekten bir dakika.
Aha öldü.
E ölü. Oo. Aha bunlar da bizden mi? Bunlar da bizden evet. Dur. Şimdi ben Bardic Inspiration vereceğim.
Şimdi yakınlar.
Kime vereyim?
Bir de canlarına da bakalım.
Sana ver.
Önce az canlıları çıkaralım. Oha.
Oha çok fazla var.
yüz on canı var boss'un.
Bir dakika. Ben kimlere vurabiliyorum? Buna vurabiliyorum. altmış beş diyor yüzde. Niye yüzde altmış beş ya?
Ben vuruyorum.
Şu on canı var. Vur vur vur.
Öldü.
on dört. Birini tekledim. Güzel. Biraz ilerleyeceğim ben. Tamam. Şimdi bu önce bir zıplasın böyle kocaman. Nerede ki diğer yaratıklar? İleride onlar da. Hide, throw, help. Aa,
Oraya kadar gidiyor.
şuna gidemiyor. Hiçbir şey yapamıyor şu anda. O Commander Zalk'ın yüz doksan beş canı var.
Of yandı ya.
Dedik bebek. Şimdi bu dash atalım.
Zıplayamıyor.
Bak dash de kullanabilirsin bu arada. Bak dash kullanınca yanına kadar gidiyor.
Bana can atabilir.
Aa bak reach the turn before the Nautilus crashes. on beş turn'de bitirmemiz lazım.
Oha. Çok fena vuruyor.
O çok vuruyor ya. Evet.
Ben sana bir şey atabilirim belki. Oha.
Bana mı attın? Manyak.
Kendime yok. Kendimle ilgili bir şey. Ona ateş atamıyorum.
yüzde dokuz. Ben biraz yaklaşacağım ona.
Yaklaşıyorum.
Beni tekler ama biraz yaklaşacağım. Biraz da geri gideceğim. <laughs> Tamam.
Aha ateş atacağım.
Aa.
Altı.
Aa, altı. Alsın.
Bize kalkan atabilirim galiba. Şu öndekini atayım.
Bunun aslında epeyce... Aha. Aslında epeyce şeyi var da.
Hı?
Yeteneği kalmadı bunun ya.
Bana orada sinir krizi geçiriyordu.
<laughs> Evet, evet. Ama öyle kalsın.
Aman biz aldık bunu ya.
İyi oldu. Evet.
Biz aldık bunu ya.
Tamam. Ya şu ateşi atamıyorum ya.
Bir dakika.
Think you can take me on?
Bizim savaşmamız gereken o değil.
Kim?
Ally diyor. Diğerini kesmemiz lazım galiba.
Aa, nasıl ya?
Gördün mü? Ya bebek biz ne yaptık? Hangisine dalacağız ya? Ben anlamadım. Hangisi düşmanımız?
Yeşil.
Yeşil ama.
Yeşil yanıyor.
Hangisine saldıracağımızı bilmiyoruz. Lan bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Bu konuyla ilgili yapılabilecek tek bir şey var.
Bir ona sal. Nerede yazıyor?
Bak bu.
<laughs> Uyu, uyuyalım bence.
Hangisine vuracağım ben anlamadım ya. Mind Flayer'ı öldürmemiz lazım ya.
Diğeri çok...
Boş ver, Mind Flayer'ı öldürek.
O değil mi her şeyin başı?
Ha. Oo.
Dört.
Büyük bir şey yapacakmış gibi dört vurdu. O zaman bu biraz uzaklaşsın şimdi. Şeyi varken, enerjisi varken. Dayak yememek için.
Ay dayak yedim.
Şimdi dikkat et bebek.
Ben de uzaklaşayım.
We must take the transponder.
Üç. Ölecek. Biri vurursa ölecek.
Can't afford to let up.
Ben başka hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Bu ne ya? Ha, yapabiliyorum.
Aa mis.
Yine mis. Ah! Gitme oraya. Tamam, bu mis olmayacak bence. İşte bu.
Ee, tamam.
Bir canı kaldı. Aha! Bak! Mis mi?
<laughs>
Geri dön.
Aha bize saldırıyor.
Ya hayır ya.
Nasıl ya?
Ya biz yanlış yapmışız ya. Gerçekten o bizim dostumuzmuş.
Çok saçma.
Biz dostumuzu öldürdük.
Ya do o nasıl dost? Ya bu kız da vuramıyor.
Aa, çok fena sıçtık. Bebeğim, bir önceki save'e nasıl gidiyoruz?
<laughs> Herkes
Dostu düşman bilmişiz.
Herkes burada mı?
Evet hadi, hadi gidelim.
<laughs> Bir dikkatli izleyelim.
Evet. Ya böyle bir şey olamaz. Biraz dikkatli olalım, evet. Biz şeytanları kesiyoruz ama sabahtan beri farkındaysan. Zaten.
Tamam da onlar da bizden.
Evet evet.
Hepsi değil demek.
Thrall, connect the nerves of the transponder. We must escape.
Biz de bunu aldık. Biz
Now.
Do it. We will deal with the Daedra after we escape.
Bak bize diyormuş. Evet evet. Ha, ondan sonra ilgileneceğiz diyor. O yüzden Ally bizim. Tamam şimdi şimdi ne yapacağımızı biliyoruz en azından. Bardic güç vereceğim.
Down with you.
Sana vereceğim bebeğim. Bardic Inspiration'ımı. Şimdi bir tane de bir tane yaratığa. Güzel.
Push my luck again.
Şuna vereyim bakayım. Güzel, ona tekledim yine. Ha, tek, tekledim. Çok iyi.
Domuz.
Şimdi yürüyeceğim biraz ileriye doğru.
Blood comes easy these days.
Aa, diğerini niye
Mor kapsüller ne?
o kapsülle?
Very well.
Aha. Aa, onları onları patlatıp onları patlatıp ateşle yakabiliyoruz.
Gördüm.
Bunun uzaktan atması varmış. Ben bunu niye şimdi öğrendim ya? Ben bunu kestik. Ha, dash güzel.
Ha, sıra bende.
İleri doğru.
Nereye koştum?
Bak dash bu. Hani iki kat daha fazla mesafe gitmeni sağlıyor.
Ha.
Demek her şeye basıyor.
Bir şey kalmadı ki. Geçiyorum hepsini.
Yok, zıpladım. Dash atamıyorum. İlerleyeceğim biraz.
Mis mi?
Ya <laughs> mis.
Sana kalkan atı.
Leave him to me. Connect the transponder.
Oo.
Ignore them.
Güzel vurdu.
We must take the transponder.
Kırmızı ki.
Şimdi jump değil. Yürüsün dümdüz. Şöyle. Hadi. Aha.
Mis mi?
Aa, mis.
E bana bir şey kalmıyor ya.
Benim yapabileceğim <laughs> hiçbir şey kalmadı mı şimdi? O zaman oturup şarkı çalacağım.
Ne bileyim yüz yüz kırk can nasıl gidecek acaba? Ben artık dalıyorum.
Gidiyor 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 bak.
Şimdi
Here we go again.
ben dalıyorum.
Tamam, çok iyi. Ben de dalıyorum.
Dal dal dal. Ah, kaçamadım.
Kaçtım.
Bana can atın biriniz. Ya da ben kullanırım.
Sana atabiliyor muyum? Kendine atıyormuş ya.
Dur ki.
Eşek kendine attı.
Bende var, bende var.
Bizimkinin canı azaldı. Hayır.
Hayır ya.
Aa, buna vereyim.
Bir şey olmadı.
Inspiration'a. Can verebiliyor muyum ona?
Tamam. Verirsin.
Ya hakaret <laughs> ediyorum millet.
<laughs> Artık kullandım canımı.
Aa, bir dakika, benim bir fikrim var. Benim bir fikrim var. Tamam.
Oo. Kes.
Hayır, hayır, hayır.
Kesti.
Can veremiyorum ya.
Aç aç.
Friends.
Can iksiri var mı?
Disadvantage vereyim ona. Ah, kurtardık paçayı. O zaman şunu ben de deneyeceğim.
Nereye gidiyorsunuz siz? Kaçalım mı?
Dur. Aa, yapamıyorum, yapamıyorum. Sıçtım.
Oh.
Aa, öldüm.
Hayır. Ne yapacağız?
İttire ittire aşağıya düşüreceğiz onu. Anladın mı?
Düşmez ki.
Düşecek. Evet,
Ne kullansın?
düşecek, atacağız aşağıya. Bak. Ben açıyı yakalayayım. Hah. Şeyle, D- V ile. V ile ittir onu.
Ve
Aynen.
ittirmem kapalı şu an.
Ah, tamam o zaman uzaklaş.
Uzaklaşayım.
Uzaklaş, sana vurmasın.
Nereye?
Uzaklaş. Ne oldu?
Aa, bir şey oldu.
Bir şeyler oluyor bebek.
Zaten öldüremeyecekmişiz galiba.
Hurry, before they strike.
Tamam, bende bir şey kalmadı. Geçiyorum.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Herkes kesiyordu.
Ah. Evet. Ne oluyor?
Aha ne oldu?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bak.
Yeni şeytan katıldı. Bir şeytan daha katıldı.
Evet. Herkes düştü mü bizde?
Evet. Ama biz
Yürümeye çalışacağız. Bebeğim vurma, ittir ittir. En başından keşke ittirseydik bunu ya.
ya nereye ittireyim ya?
Aa, şurada delik var. Delikten aşağı atacağız.
Abi düşmez o.
Düşer düşer. O tarafa değil manyak. Oho, her yerden geliyorlar. Biz öleceğiz burada galiba. Şimdi.
Ha.
Heh, gördün mü? Bak. Çok iyi bir açı yakalamam lazım. Hadi. O yaratıklar da geliyor her taraftan. O koşuyor koş. Eyvah.
Of. Ya hayır ya.
Hayır.
Yer değişti.
Hepimizi kesecek ya. Bunu yenmemiz çok zor bebeğim. Canım çok fazla. Galiba o ölünce bu el de gidecek. Ah.
Game over. Bence en uçtaki yerde de bir şey var.
Boss kaldı sadece.
Tam ona dalıyor muyuz şimdi? İtecek miyiz?
Alalım. Ben itmeye çalışacağım.
Ya itiyor, itiyor kendi sırasına geri geliyor.
İtelim. Önce bir itmeyi deneyelim. Action yapmayacağım. Buraya geri döneceğim. Ah, vurdu bana, çok kötü vurdu.
Aa ittir. Aa
Aha. Hayır ya.
yok ya hareket etmiyor.
Niye itemiyoruz onu ya? Eyvah. Oradan bir şeyler geliyor. Aa, bir dakika.
Aha. Aha.
Ya bizim oraya gitmemiz lazımdı birimizin ya.
Ben demiştim ya. Demiştim. Birimiz oraya gitsin demiştim.
Ya harikasın. Ya o olay o, olay oymuş ya.
Çünkü çok zor bak.
Şimdi çözdük. Beni orada çok fena kesecekler ya. Bak.
Sen, sen gitmeseydin keşke.
Tamam, baştan load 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 yapalım, load yapalım. Üçümüz bununla uğraşırken birini oraya gönderelim.
Oo, yaparız yaparız.
Hayır yapalım yap.
Çok azaldı zaten canım.
Tamam. Ben turn yaptım ben. Sen de bu bek. Bu çok zor ama geldiler.
Evet onlar
Bunların da canı yüz altı ya.
öleceğiz zaten.
Evet öldük. Bunlar onu keser ya. En başta gitmemiz lazım.